Welcome to the Buckingham Palace Gardens of the Majesty of Queen. God save the Queen demek istiyorum ve böyle başlıyorum.
Bugün neredeyiz biliyor musun?
Bugün neredeyiz? Ve bugün Buckingham Sarayı'ndayız. Ve özellikle bu bahçe 3 asırdan sonra ilk defa açılıyor. Ve ben de en yakın arkadaşımı Nur'u buraya davet etmek istedim. Ve bu günün gözdesi olduk.
Günün gözdesi olduk. <laughs>
Bu bahçenin gerçekten gözdesi olduk Nur'la beraber. Çünkü bizim gibi giyinip de gelen yok.
Yok.
Yani biz dedik ki 3 asırdan sonra ilk defa kraliçe bahçesini açıyor halka. Yani böyle kraliyete layık bir şekilde giyinip gelmek istedik.
Herhalde yani.
<laughs> Tabii ki de yani.
<laughs>
<laughs> Ve yaptığımızı da düşünüyoruz. Bugün buraya gelirken bir tane fotoğrafçı bizi çekti.
Evet.
Evet. Kraliçe 2. Elizabeth 3 asır sonra ilk defa halka bahçesini açmak istedi. Neden açmak istedi diye bir sürü rivayetler var. Eşi Phillips öldükten sonra biraz daha böyle yumuşadı, daha böyle farklı bir karaktere büründü diyenler var. Bir yandan koronavirüsten dolayı İngiltere'de birçok farklı saray, şato ve başka müze etkinlikler bulunmakta. Ve koronadan dolayı hiçbir şekilde bilet satışı iptal oldu. Malum herkes evinde oturduğu için yani buranın belli bir kısımdaki yerlerine giriş var ama buraya ilk defa giriş olduğu için ondan sonra başka saraylara, diğer şatolara hiçbir şekilde para akışı girmedi. Yani hiç kimse ziyarete gelmediği için kraliyet ailesinin hazinesine para akışı sağlanamadı. Bu yüzden geçen yılda özellikle Buckingham Palace tadilata girdi. Çünkü 316 yıllık bir bina, 1703'te binanın yapışı bitti. 1705'te kraliyet ailesi buraya gelip yaşamaya başladılar. Ve 316 yıldan beri elektrik tesisatı eski, yerlerin döşemesi ya da başka şeyler eskidiği için komple bir dekorasyona gitmeye karar verdiler. Ve bu dekorasyon fiyatı da 369 milyon sterlin, yani 4,5 milyar TL yapıyor.
Yani.
300 yıllık yani ama normal, evet. Yani elektrik tesisatının değişmesi, başka şeylerin. Bir yandan da işte bu koronavirüsten dolayı da kendi hazinelerine para akışı olmadığı için de ondan dolayı burayı açtıklarını söylüyorlar. Bahçeyi yani daha doğrusu.
Birçok rivayet var.
Bir sürü rivayet var. Hangisi olduğunu biz de bilmiyoruz. Ama tek bildiğimiz şey var ki İngiltere'de ne değişirse değişsin. 13 tane başbakan gördü Elizabeth bu ömrü hayatı boyunca, Kraliçe Elizabeth. Ama tek değişen, sabit kalan şey vardı ki bu ülkede siyaset değişse de bazı işte kültürel aktiviteler, işte ne derler, profili bu ülkenin başka şekildeki toplumsal özellikleri değişse de tek değişmeyen dik duruşu ve tek değişmeyen hala Elizabeth'in hayatta kalması.
Önemli bir detay.
Evet, gerçekten. 13 tane
<laughs>
13 Kraliçe 2. Elizabeth 13 tane başbakan eskitti. Ya 13 tane başbakan eskitti.
Eskitti.
<laughs> Yani bazı kişiler vefat etti, bazı başbakanlar, ama gerçekten bu ülkede tek değişmeyen şey, tek sabit kalan şey Kraliçe Elizabeth. God save the Queen. Oh. Kraliçe Elizabeth 27 yaşında tacı başına taktı ve 68 yıldan beri Birleşik Krallık, yani bu ülkeye, Yeni Zelanda'ya, Avustralya'ya, Kanada'ya ve bununla beraber 15 farklı Singapur'a, unutmamak lazım.
Singapur. <laughs> Onu unutmamak lazım. <laughs>
<laughs> Ve 15 farklı ülkenin şu an kraliçesi, hükümdarı. Yani başka ne denilebilir ki?
Burasının açılışı haberi geldiğinde bütün dünya bunu haber yaptı. Gerçekten 3 asır sonra burası açılıyor halka.
Ve anında biletler tükeniyor.
Evet, anında biletler tükeniyor.
Ben baktığımda önümüzdeki 2 ay boyunca hiç bilet yoktu.
Yoktu değil mi? Ben de baktığımda yoktu.
Yoktu, bulamadım. Sonra dedim ki 3. ay zaten ben orayı unuturum. <laughs> Hayat mücadelesi.
Evet ya.
<laughs>
Instagram'a baktım arkadaşlar, Twitter'a, Facebook'a, bütün o...
Açık arttırmaya bile baktım ben ya, koydular mı diye.
Evet, ben gördüm 99 pound'a.
<laughs> Görmedim ben.
Ben gördüm ama almadım. 99 pound biraz fazla geldi. Vallahi koymuşlardı. Ama şu an 16.50'den satılıyor biletler pound olarak. 3 gün önce, yani 9 Temmuz'da başladı. 19 Eylül'e kadar sürecek bu etkinlik. Zaten belli bir saatlerde açılıyor. Saat 5.30-6'ya doğru kapanacak burası.
Daha var.
Evet, daha varsa.
<laughs> Daha konuşabiliriz.
<laughs> Daha konuşacak.
<laughs>
26-30 Ağustos'ta Aile Festivali günü düzenlenecek. Grup ticketları satılıyor. İsteyenler alabilirler. Tabii kaldıysa gerçekten ya şaka gibi. Ve herkes yoruma şey yazıyordu. Ya bu haberi paylaştınız ama bu haber yıllar öncesinin haberi mi acaba? Hiçbir yerde yani bilet satılmıyor.
Evet.
Bazıları şey diyor, acaba kraliyet ailesi arkadaşlarına mı sattı?
Kendilerine mi sakladılar?
Ha, kendileri <laughs> sakladılar.
<laughs> Göstermelik bir haberdi. Halka açıldı.
Aynen.
<laughs>
Yani ben şöyle buldum. Saat 6.30 muydu neydi? Hadi dedim bir gireyim. Yani sabahın köründe girdim.
Sabah mı?
Sadece 12, yani şu an 12 Temmuz'dayız değil mi?
Tarih bilmiyorum. <laughs> Sadece bugün için buldu.
Evet, 12 Temmuz'dayız. Evet, bugün için buldum. Saat bir sürü optionları var. Saat optionları. Hiçbir option yok. Sadece 13.45 option var. Nasıl aldığımı bir Allah bir ben biliyorum. Yani hatta defalarca check ediyorum. Acaba gerçekten aldım mı ya ben bu bileti falan diye. Çünkü burada yaşayan birçok blogger, YouTuber falan bilmiyorum yani gelebilecekler mi? Ay çok şanslı hissediyorum kendimi. <laughs> Gerçekten onlar böyle reel falan paylaşamayacaklar içlerinde
Gelenler altta yorum yazsın. <laughs> Ben de bulundum diye.
Evet. Evet. Ay.
Gerçekten o sevince dahil olmanızı isterim. Ayrı bir havası var buranın ya. Ya anlatılmaz yaşanır dedikleri bu olsa gerek gerçekten.
Aynen, aynen. Şimdi biz aslında gelmeden önce buraya Nur'la konuştuk, böyle kahvaltı yapıp geldik buraya.
Kahvaltı önemli.
Kahvaltı. <laughs>
Günün mutluluğu.
Evet.
Bu mutluluğumuzu kahvaltıya borçluyuz. <laughs>
Kesinlikle. Ya dedim ki Nur, yani yüzyıllardan beri başka ülkelerdeki monarşi devam edemedi. Bu kadar köklü bir şekilde hükümdarlığını sürdüremedi. Sence kraliyet ailesi, İngiltere'de olan kraliyet ailesi sence hala nasıl hükümdarlığını sürdürdü? Bana dedim samimi bir şekilde ne düşünüyorsan cevap ver dedim.
O da bir şeyler söyledi. Ben de kendi düşüncemi söyledim. Ben şöyle düşünüyorum. Nur'un düşüncesi daha farklı açıdan bakıyor. Ben daha farklı açıdan bakıyorum. Benim düşüncem, bu ülke demokrasinin beşiği bir ülke. Dünyaya bakılınca. Gerçekten polislerin %85'i kesinlikle silah kullanmayı reddediyorlar ve hiçbirinin cebinde, belinde silah yok. Daha doğrusu parlamentoya bakınca da aynı şekilde, monarşiye bakınca da hiçbir şekilde baskı hissetmiyoruz. Yani bir kraliyet ailesi baskısı, onlara karşı bir korku, aman işte padişahlar, ay işte kraliçeler, o farklılığı hissetmiyoruz. Ne polisten korkuyorum, şakalaşıyoruz da. Yani Notting Hill Karnavalı'na katıldım, metroda, herhangi bir yerde kaç tane ben polisle şakalaştığımı hatırlıyorum. Hiçbir şekilde buranın devlet bakanlarından bir korku yok. Twitter'da herkes istediğini yazıyor. Aynı şekilde monarşi hakkında da böyle düşünüyorum.
Evet.
Hiç korkmuyorum onlardan. Şeriatın
Özgürlük var insanların. Söz hakkı var, özgürlük var. Ondan dolayı büyük korku yok.
buradan dolayı bence çok büyük bir saygı topluyorlar diye düşünüyorum. Buradan dolayı da ayakta kaldıklarını düşünüyorum. Ay geldi mi? Kraliçe Elizabeth, ikinci Kraliçe Elizabeth'in zaafının atlar ve köpekler olduğunu biliyoruz. Onun hakkında bir şey sorarsanız kadına konuştuğunu hani işte dokümenterilerde falan, bu iki konu hakkında çok büyük zaafı var ama diğer türlü siyaset hakkında hiçbir şekilde karışmıyor, hiçbir şekilde konuşturamıyorsunuz. Buraya geldiğinizde Kraliçe Victoria'nın ve Prens Albert'in dikmiş olduğu gülleri görebilirsiniz. Ve yine Kraliçe Victoria zamanında yetiştirilen arılar var, özel arılar. Onları görebilirsiniz. Kraliçe Elizabeth 316 yıl sonra, yani hani 3 asırdan sonra ilk defa burayı açmak istiyorum. Ve buraya kim katılırsa hani iyice bir eğlensin, tadını çıkarsın. Çünkü bir daha kimse göremeyecek. Şimdi biz buraya Nur'la içeri girerken Nur dedi ki ya çok içime kalbime işledi böyle. Yani dedi Merve giriyoruz biz buraya. Bu ülkede doğmadık bile yani. Hani sonradan geldik. Yaşlı insanlar geliyor tekerlekli sandalyeyle görmeye çalışıyorlar. Belki işte 70-80 yaşındaki insanlar hala görmemişler. Bize nasip oldu. Yani acaba yine böyle bir sorgulama şeyine girdik. Derin düşüncelere girdik.
<laughs> Daldı, evet gitti.
Dağıldık gittik.
<laughs> Hava nasıl olursa olsun.
Bizim havamız güzel olsun. <laughs>
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Bugünün şerefine.
Bugünün şerefine.